Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda 7. sınıf Türkçe Kazanım Kavrama Testi 6'yı çözeceğiz. Kazanım Kavrama Testi 6'da fiilde yapı ve ek fiillerle alakalı sorular var. Fiilde yapı ve ek fiiller konusu 7. sınıf açısından iki önemli konu. Bu konularla ilgili soruları çözmüş olacağız. Kanalımızda 7. sınıf Türkçe konu anlatımı videoları, kazanım kavrama testlerinin çözümü ve Türkçe dinleme metinlerinde bulabilirsiniz. Şimdi sorulara geçelim. Fiiller yapı bakımından basit, türemiş ve birleşik fiiller olmak üzere 3'e ayrılır. Yapım eki almamış fiillere basit fiil, yapım eki almış fiillere türemiş fiil, en az iki sözcüğün bir araya gelmesiyle oluşan fiillere birleşik fiil denir. Buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde yer alan fiil yapısı bakımından diğerlerinden farklıdır? Soru kökünde kullanılan yapısı bakımından farklıdır ifadesi yukarıda ön bilgi olmasa bile bize basit mi, türemiş mi, birleşik mi olduğunu ifade eder. Yani yapı kelimesini gördüğümüzde aklımıza bu üç kelime gelmeli. Basit mi, türemiş mi, birleşik mi? Hemen bakalım. Şair şiirlerini genellikle yalnızken yazıyormuş. Yazıyormuş fiili sadece kip eki aldığı için, yapım eki almadığı için, tek kelimeden oluştuğu için yapıca basittir. Bahçedeki kayısı ağaçlarının yaprakları sarardı. Bu cümledeki sarardı fiili sarı kökünden türemiştir. Sarı bir renk ismidir. Sarı armak olmuştur. Yani isim soylu bir kelimeyken bir anda fiile dönmüştür. Çünkü yapım eki almıştır. Yapım eki aldığı için türemiş yapılı bir fiildir. Memlekete vardığında sık sık mektup yolla. Bu cümledeki fiilimiz yolla fiilidir ve kelimenin kökü yoldur. Yol isim soylu bir kelimeyken yolla isimden fiil olmuştur. Yani yapım eki almıştır. Yapım eki alan bu fiil de yine türemiş yapılı bir fiildir. Ağır sözlerinden dolayı çok kırıldım. Bu cümledeki fiilimiz kırıldım fiilidir. Kırmaktan kırılmak olmuştur. Kökümüz kırmaktır. Kırılmak fiilden fiil yapan yapım ekini almıştır. Yani yapım eki aldığı için bu fiil de yapı yönüyle türemiş bir fiildir. Yapı bakımından farklıdır diye sorduğu için cevabımız A seçeneği olacak. Çünkü A basit yapılı bir fiilken B, C ve D seçenekleri türemiş yapılı fiile örnektir. Bundan dolayı 1 A olacak.
İkinci soru. Bırak geçmiş günleri gönlüm hatırlasın. Hatırada kalan şey değişmez zamanla. Aşağıdakilerin hangisinde bu dizelerdeki altı çizili fiille yapıca özdeş bir fiil kullanılmıştır? Yapıca özdeş dediği için öncelikle buradaki fiilin yapısını tespit etmemiz gerekir. Yapısını bulurken de önce kelimenin köküne bakalım. Kelimenin kökü hatırdır. Hatırdan hatırlamak olmuştur. Yani yapım eki almıştır. Yapım eki almış fiillere türemiş yapılı fiiller diyoruz ki bu fiil de türemiş yapılı bir fiildir. Yani aşağıda da seçeneklerde türemiş yapılı fiil arayacağız. Çocuk sabahtan beri narın tanelerini sayıyor. Sayıyor fiilimiz sadece kip eki aldığı için, yapım eki almadığı için yapı bakımından sayıyor fiili basittir. Bulaşıkları söylene söylene yıkıyor. Yine yıkamak fiili sadece yor şimdiki zaman kip ekini almıştır. Kip ve kişi ekleri çekim ekidir. Yapım eki almadığı için bu da basit yapılı bir fiildir. Sıcak havada dışarı çıkınca burnu kanardı cümlesinde kanardı fiilinin kökü kandır. İsim soylu bir kelimedir kan. Kandan kanamak olmuştur. Yani isimden fiil olmuştur. Yapım eki aldığı için de yapı yönüyle türemiş yapılı bir fiildir. Çocuk koca çantayı tek başına taşıyabildi. Taşıyabildi fiilimiz taşımak ve bilmekten oluşmuştur. Abilmek yeterlik kurallı birleşik fiildir. Yani yapı yönüyle birleşik bir fiildir. Yukarıdakiyle yapıca özdeş yani aynı olan seçenek C seçeneğinde verilmiş. Kanardı yapıca türemiştir. Hatırlasın yapıca türemiştir. Yapıca özdeş olan C seçeneği olacak. 2 Ceyhan. Bir diğer soru. Birleşik fiiller en az iki sözcüğün bir araya gelmesiyle oluşur. Oluşumu bakımından üçe ayrılır. Kurallı birleşik fiil, yardımcı fiille kurulan birleşik fiiller ve anlamca kaynaşmış birleşik fiiller. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde birleşik fiil oluşumu bakımından diğerlerinden farklıdır? A seçeneğindeki zannetti fiili, B seçeneğinde bitirebilmişti fiili, C seçeneğinde açılıverdi, D seçeneğinde kala kaldı fiilleri kullanılmış. A seçeneğindeki zannetti fiili zan ve etmekten oluşmuştur. Yani etmek yardımcı eylemidir. Yardımcı eylemle oluşan birleşik fiildir.
A seçeneğinde yardımcı eylemle oluşan birleşik fiil olduğunu görebiliyoruz. Diğer seçeneklere bakarsak bitirebilmişti fiili bitirmek fiiline ebilmek getirilerek yapılmıştır. A, e bilmek yeterlilik ekidir. Yani kurallı birleşik fiildir. İ vermek eki var burada da. Bu da tezlik ekidir. Tezlik kurallı birleşik fiildir. A kalmak da yine sürerlik kurallı birleşik fiildir. Yani B, C ve D seçenekleri kurallı birleşik fiil iken A seçeneği yardımcı eylemle oluşan birleşik fiildir ve ses olayı olduğu için, ünsüz türemesi olduğu için normalde zan ve etmekten oluşmuştur. Ünsüz türemesi olduğu için bitişik yazılmıştır. Farklı olanı sorduğu için cevabımız A seçeneği olacak. A'da yardımcı eylemle oluşmuş, diğer seçenekler kurallı birleşik şeklinde oluşmuştur. Bundan dolayı 3 Adana. Genellikle ad soylu bir sözcükle bir fiilin kalıplaşıp anlamca kaynaşmasıyla oluşan birleşik fiillere anlamca kaynaşmış birleşik fiil denir. Bu fiillerde sözcüklerden biri ya da birden fazlası mecaz anlam kazanır. Deyimler anlamca kaynaşmış birleşik fiillerdir. Bu açıklamaya göre aşağıdakilerin hangisinde anlamca kaynaşmış birleşik fiil yoktur? Zaten son cümlede bize söyledi ki deyimler anlamca kaynaşmış birleşik fiildir. Yani deyim arayacağız. Deyim varsa anlamca kaynaşmış birleşik fiil diyeceğiz. Deyim yoksa anlamca kaynaşmış birleşik fiil yoktur diyeceğiz. Çöp varilinin yanından geçerken burnunun direği kırıldı. Burnunun direği kırılmak bir deyimdir. Deyim kullanıldığı için A seçeneğinde anlamca kaynaşmış birleşik fiil vardır. Son günlerde yaşadığı olaylar onun huzurunu kaçırdı derken huzurunu kaçırmak deyimdir. Deyim kullanıldığı için anlamca kaynaşmış birleşik fiil vardır. Annesi bu kitabı hazırlarken ince eleyip sık dokumuştu. İnce eleyip sık dokumak yine mecaz anlam kazanmıştır ve deyimdir. Deyim kullanıldığı için anlamca kaynaşmış birleşik fiil vardır diyoruz. Bazen uygulamak zor gelse de bu kurallar insanı mutlu eder. Mutlu eder birleşik fiildir. Ama yardımcı eylemle oluşan birleşik fiildir. İsim artı etmek, eylemek, olmak, kılmak yardımcı eylemleriyle oluşan birleşik fiillere yardımcı eylemle oluşan birleşik fiil diyoruz. Bu anlamca kaynaşmış birleşik fiil olamaz. Bundan dolayı 4D olmalı.
Aşağıdaki altı çizili fiillerin hangisinde bir işi başkasına yaptırma anlamı yoktur? Bahçedeki bütün ağaçları sulatmışlar. Sulamış deseydi kendisi yapmış olurdu. Sulatmış dediği için başkasına yapma anlamı, yaptırma anlamı vardır. Bahar temizliği için evi güzelce boyattık. Boyadık deseydi kendisi yapmıştır. Boyattık dediği için başkasına yaptırma anlamı var. Usta tüm odunları çırağına kırdırıyor. Kırıyor deseydi kendisi yapıyor olurdu. Kırdırıyor dediği için başkasına yaptırma anlamı var. Aniden misafir gelince ne yapacağını şaşırdı derken burada başkasına yaptırma anlamı yoktur. Zaten sulatmıştır derken, sulatmışlar derken, boyattı derken ve kırdırıyor derken buralarda yapım eki olduğunu görebiliyoruz. Sudan sulamak olmuş, yine burada da var. Yani A, B ve C seçenekleri yapıca türemişken D seçeneği yapıca basittir. Bu yönüyle de birbirinden ayrılır. Yani sulatmıştı, boyattık ve kırdırıyor yapıca türemiştir. Şaşırdı ise yapıca basittir. Bu yönüyle de zaten farklı olduğunu görebiliyoruz. Bundan dolayı 5D olacak. Türkçe'de isim soylu sözcüklerin sonuna gelerek onların yüklem olmasını sağlayan eklere ek fiil denir. Buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde ek fiil yoktur? Hemen bakalım. Ne vefalı komşumuzdun sen derken komşumuz isim soylu bir kelimedir ve ek eylem alarak cümlede yüklem görevinde kullanılmıştır. Bu cümlede ek fiil vardır. Koyunların hepsini çabucak sağdı derken sağmak fiildir ve görülen geçmiş zaman kip eki almıştır. Bir tane kip eki aldığı için ve bu bir fiil olduğu için ek eylem yoktur. Gideceğimiz yer epey uzakmış derken uzak isim soylu bir kelimedir. Ek eylem alarak cümlede yüklem görevinde kullanılmıştır. Bundan dolayı burada ek eylem vardır. Evimiz kutu gibi küçük bir evdi. Ev isim soylu bir kelimedir. Ek eylem alarak cümlede yüklem görevinde kullanılmıştır. Yani burada da ek fiil vardır. Sağdı derken burada ek fiil yok çünkü fiillere geliyorsa ek fiil ikinci kip eki olarak gelir ve onları birleşik zamanlı yapar. Sağmak da bir fiil olduğu için burada ek fiil yok. Şöyle olsaydı sağmıştı denilseydi evet o zaman ek fiil vardı. Şuradaki t eki ek eylemdir. Ama şu haliyle ek eylem yoktur diyoruz. Ya da sağ kelimesi eş sesli bir kelimedir.
Yani yazılışı aynı, anlamları farklı olan kelimelerdendir. Şöyle olsaydı onun babası ya da dedesi diyelim, daha yaşlı, dedesi sağdı derken buradaki sağ kelimesi fiil olmaktan çıktı. Yani isim soylu bir kelime oldu. İsim soylu kelime ek eylem aldığında da yüklem görevinde kullanılır. Böyle olsaydı, böyle bir cümle kullanılsaydı bu da ek eylem olabilirdi. Ama burada sağmak anlamında kullanılmış, yani fiil olarak kullanıldığı için ikinci kip ekini alması gerekirdi. Almadığı için burada ek fiil yoktur. Ek fiil olmayanı sorduğu için 6 Bursa olacak. Bir önceki soruya benzeyen tarzda sorulmuş bir soru. Ek fiilde özellikle eş sesli kelimelere çok dikkat etmek gerekiyor. Ek fiillerin iki görevi vardır. İsim soylu sözcüklerin sonuna gelerek onları yüklem yapmak ve basit zamanlı fiilleri birleşik zamanlı yapmak. İki tane görevi var. Buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde ek fiil farklı bir görevde kullanılmıştır? Yani isim soylu sözcükleri yüklem mi yapmış, basit zamanlı fiilleri birleşik zamanlı mı yapmış? Bu yönden değerlendireceğiz. Hemen bakalım. Elindeki çok güzel kokan bir güldü derken gül çiçek ismi olarak kullanılmıştır. Gülmek olarak kullanılmamıştır. Kelimenin anlamı çok önemli. Gülmek olarak kullanılsaydı farklı bir yere giderdi. Gül çiçek adıdır. Bundan dolayı isim soylu kelimedir. Ek eylemin görevi ismi yüklem yapmadır. Yani birinci görevidir. İsim soylu sözcüklerin sonuna gelerek onları yüklem yapmak. Devam edelim. Sabahları mutlaka bir yumurta yerdi. Yerdi fiildir. Yemek çünkü. Yerdi geniş zaman ve hikaye almış. Geniş zamanın hikayesidir. İki tane kip eki aldığı için biz buna fiili birleşik zamanlı yapma görevi diyoruz. Birleşik zamanlı yapmıştır. Yani ek eylemin ikinci görevidir. Basit zamanlı fiilleri birleşik zamanlı yapmak. Bir kip eki alırsa basit zamanlı olur. İki tane kip eki alırsa birleşik zamanlı olur. Burada da di ek eylemi basit zamanlı bir fiili birleşik zamanlı yapmıştır. O herkesin beğenisini kazanmış bir yazardı. Buradaki yazardı kelimesi isim soylu bir kelimedir. Neden? Çünkü yazar diyerek kastedilen kişi kitap yazan kişidir. Yani yazar her zaman anlamına gelen geniş zaman eki değildir buradaki ar eki. Genellikle bu karıştırılıyor. Geniş zaman eki ile yapım eki birbirinden farklıdır. Buradaki ar eki yapım ekidir. Bundan dolayı kelime isim soylu bir kelimedir. İsim soylu kelime ek eylem almıştır ve cümlede yüklem görevinde kullanılmıştır. Yani ek eylemin görevi ismi yüklem yapmadır.
Bir diğeri, bu pazarda organik ürünler çok fazlaydı. Fazla isim soylu bir kelimedir. Ek eylem alarak cümlede yüklem görevinde kullanılmıştır. Aynı yazar ve gülde olduğu gibi. Bu da ismi yüklem yapma görevidir. Ek eylem isim soylu kelimeye gelerek onu yüklem yapmıştır. Yani ek eylemin birinci görevidir. Hangisi farklı görevde kullanılmıştır dediği için cevabımız B seçeneği olacak. Yerdi basit çekimli fiili birleşik zamanlı yapmıştır buradaki ek eylem. Diğerlerinde ismi yüklem yapmıştır. Dediğim gibi eş sesli kelimelere çok dikkat etmemiz gerekiyor. Gül kelimesi fiil de olabilir, isim de olabilir. Burada çiçek adı olduğunu cümledeki anlamdan anlayabiliyoruz. Yani güldü deseydik, gülme eyleminden bahsetseydik o zaman burada ek eylem yoktu. Ya da yazardı diyerek kastettiğimiz şey her akşam yazar anlamında olsaydı. Mesela o her gün yazı yazardı deseydik o zaman ikinci görev olurdu. Fiili birleşik zamanlı yapma görevi olurdu. Ama buradaki yazarla kastedilen kitap yazan kişi anlamındadır. Yani isim soylu bir kelimedir. Yine fazlaydı derken fazla isim soylu bir kelimedir. Ek eylem alarak cümlede yüklem görevinde kullanılmıştır. Şuradaki di de yine ek eylemdir. Ek eylemleri de bu şekilde göstermiş olduk. İsim soylu kelimelerde bir tane kip eki olması ek eylem olduğunu gösterir. Fiil soylu kelimelerde ise ikinci kipin ek eylem olduğunu gösterir. Burada bir geniş zaman var. Bir de görülen geçmiş zaman var. Buna artık hikaye diyoruz. Geniş zamanın hikayesi şeklinde isimlendiriyoruz. Buradaki di eki, buradaki dü eki, yazardı'daki d ve fazlaydı'daki d ekleri ek eylemdir. 3 seçenekte ek eylem ismi yüklem yaparken B seçeneğinde fiili basit zamanlı fiili birleşik zamanlı yapmıştır. Farklı olan B olacak. İsimlerde ek fiilin 4 kipe göre çekimi yapılır. Ek fiilin geniş zamanı dır, dir şeklinde olabilir. Ek fiilin görülen geçmiş zamanı di, ek fiilin öğrenilen geçmiş zamanı miş ve ek fiilin şartı sase. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ek fiilin görülen geçmiş zamanıyla çekimlenmiş bir isim yoktur? Görülen geçmiş zaman neydi? Di'di. Bu d, di, du, dü, t, ti, tu, tü şeklinde olabilir. Ve isim denildi, isim yoktur denildi. Yani fiilse cevabımız odur. Hemen bakalım.
Gözümüzün alabildiği her yer kardı derken buradaki kar kelimesi isim soylu bir kelimedir ve ek eylem almıştır. Zaten ne denilmişti? Ek fiilin görülen geçmiş zamanıyla çekimlenmiş bir isim yoktur denilmişti. Burada öyle bir isim var. O yüzden cevap A olamaz. İstekleri son derece mantıklıydı derken mantıklıydı kelimesi isim soylu bir kelimedir. İsim soylu kelimeye ek eylem eklenerek yüklem görevinde kullandırılmıştır. Yine görülen geçmiş zamanla çekimlenmiş bir isim vardır. Cevap B de olamaz. Bu gördüğüm en güzel resimdi derken resim isim soylu bir kelimedir. Görülen geçmiş zaman ek eylemi alarak cümlede yüklem görevinde kullanılmıştır. Yani ek fiil almış bir isim burada da vardır. Polis olay yerine çabucak vardı cümlesinde vardı fiildir, varmaktır, ulaşmak anlamında kullanılmıştır. Ve buradaki d eki ek eylem değildir. Görülen geçmiş zamandır. Çünkü fiilde ikinci kip olması gerekir ek eylem olması için. Zaten ikinci kip olarak da kullanılsa isim yoktur denildiği için yine olmaz. Buradaki vardı isim değildir, fiildir. Bundan dolayı cevabımız D seçeneği olacak. Var kelimesi eş sesli bir kelime. Var kelimesine çok dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü var yokun zıttı anlamında kullanılırsa isim olarak kullanılabilir. Eğer buradaki gibi varmak, ulaşmak anlamında kullanılırsa da fiil olarak kullanılabilir. Yani eş sesli kelimedir. Bazen fiil, bazen isim olarak kullanılabilir. Cümledeki anlamına göre karar vereceğiz. Bu cümlede fiil olarak kullanıldığı için isim değildir. Mesela kar kelimesi de yine eş sesli bir kelimedir. Karmak anlamında kullanılsaydı fiil olurdu. Ama buradaki kar o anlamda kullanılmamış isim soylu bir kelimedir. Bu eş sesli kelimelerde çok dikkat etmek gerekiyor. Ek fiiller basit zamanlı fiillere gelerek birleşik zamanlı fiiller oluşturur. Örneğin hafta sonu kursa gidecek cümlesindeki gidecek fiili gelecek zamanla çekimlenmiştir. Bu yüzden basit zamanlı bir fiildir. Hafta sonunda kursa gidecekmiş cümlesinde ki gidecekmiş fiili ise ek fiil yani mış eki almış ve birleşik zamanlı fiil haline gelmiştir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde birleşik zamanlı fiil kullanılmamıştır? Yani birleşik zamanlı fiil nedir? İki tane kip eki almış fiil. İki tane kip eki alıyorsa birleşik zamanlıdır. Bir tane kip eki alıyorsa basit zamanlıdır. Biz neyi arıyoruz? Bir tane kip eki almış olanı arıyoruz. Çünkü kullanılmamıştır dediği için bir tane kip eki almış fiili arıyoruz. Fiillerimiz ilgilenirdi, kaçırdı, Bakarmış ve içiyordum. Bu fiillere yüzeysel olarak baktığımızda sanki hepsi iki tane kip eki almış gibi görünüyor. Böyle olduğunda yapmamız gereken kelimeyi ekine köküne ayırmaktır. Çünkü bazen kip eki ile yapım eki birbirine karışabiliyor. Bunu engellemek için kelimenin kökünü ve aldığı ekleri tespit etmemiz bizi doğruya götürür. Birinci kelimenin kökü ilgidir. İlgi kelimesi ilgilenmek şeklinde olmuştur. Yapım eki almıştır. İlgilenir, her zaman ilgilenir anlamına gelen geniş zaman kip ekini almıştır. Ve ilgilenirdi derken de hikaye birleşik zaman ek eylemi almıştır. Yani burada hem geniş zaman hem de görülen geçmiş zaman kip eki var. İki tane kip eki olduğu için aynı buradaki örnekte olduğu gibi bu birleşik zamanlı bir fiildir. Yani cevap A olamaz. Sabahleyin uyanamayınca otobüsü kaçırdı. Buradaki fiile bakarsak kaçırdı fiilinin kökü kaçmaktır. Kaçmaktan kaçırmak olmuştur. Ve buradaki kaçırmaktaki ır eki her zaman kaçır anlamında değil, yapım eki olarak kullanılmıştır. Yani buradaki ır eki geniş zaman olarak değil, yapım eki olarak kullanılmıştır. Yani ır yapım eki olduğu için sadece bir tane kip eki almıştır. Bir tane kip eki alırsa aynı buradaki gibi basit zamanlıdır. Kaçırdı'daki ır yapım ekidir. Yapım eki almış bir, şuradaki yapım eki olacak ır eki. Yapım eki aldığı için bunu kip eki olarak kabul edemiyoruz. Bundan dolayı bir tane kip eki aldığını da görebiliyoruz. Bakarmış fiilinin kökü bakmaktır. Bakmak her zaman bakar anlamına gelen ar geniş zaman kip ekini almıştır. Mış da duyulan geçmiş zamandır. Ek eylem olarak kullanıldığında adı rivayet olur. Geniş zamanın rivayeti şeklinde okunur. Burada da hem geniş zaman hem de duyulan geçmiş zaman vardır. Bu da birleşik zamanlı bir fiildir. İçiyordum fiilinin kökü içmektir. İçmek fiili yor, yor şimdiki zaman kip ekini ve du görülen geçmiş zaman ve son olarak da şahıs eki birinci tekil kişi ekini almıştır. Buradaki yor şimdiki zaman ve du görülen geçmiş zaman ki buna artık ek eylem olduğunda hikaye diyoruz. Şimdiki zamanın hikayesi şeklinde okuyoruz. Bu da yine iki tane kip eki aldığı için birleşik zamanlı fiildir. Birleşik zamanlı fiil olmayan B seçeneği olacak. Bunu da buradaki ır ekinin geniş zaman olmadığını, yapım eki olduğunu anladığımızda, ekine köküne ayırdığımızda tespit ettik. Her gördüğümüz ar, er, ır eki geniş zaman değildir. Eğer kelimeden yeni kelime türetiyorsa, anlamı değiştiriyorsa o zaman yapım ekidir. Buradaki ır eki de yapım eki olduğu için geniş zaman değildir. Bir kip eki aldığı için de basit zamanlı bir fiil diyoruz. Bundan dolayı 9 Bursa. Ek fiiller birleşik zamanlı fiil oluştururken cümleye gerçekleşmemiş niyet, terk edilmiş alışkanlık, küçümseme, şart, gereklilik, kesinlik, başkasından duyma, olasılık anlamları katar. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ek fiil cümleye terk edilmiş alışkanlık anlamı katmıştır? Biz de çocukluğumuzda çok iyi top oynardık. Buradaki top oynardık birleşik fiili, birleşik zamanlı fiili terk edilmiş alışkanlık anlamı katmıştır. Çünkü eskiden oynardık, artık oynamıyoruz. Bu anlamı vermiştir. Yani terk edilmiş bir alışkanlığı ifade eder. Maçla ilgili yorumları dinlemeliydin derken buradaki dinlemeliydim fiili geçmişe dair bir zorunluluğu ifade eder. Terk edilmiş alışkanlık değildir. Bütün hareketlere çok iyi çalışmışmış. Buradaki çalışmışmış birleşik zamanlı fiili küçümseme anlamı katmıştır. Yağmur yağarsa taksiye binip gelirim. Buradaki birleşik fiili yağarsa'daki birleşik zamanlı fiil koşul anlamı katmıştır. Tamamında birleşik zaman olduğunu görebiliyoruz. Oynardık derken geniş zamanın hikayesi, dinlemeliydin derken gereklilik kipinin hikayesi, çalışmışmış derken duyulan geçmiş zamanın rivayeti, yağarsa derken de geniş zamanın şartı var. Hepsi birleşik zamanlı fiil ama terk edilmiş alışkanlık anlamında kullanılan A seçeneği olacak, 10 Adana. Bir diğer soru ona benzeyen tarzda sorulmuş. Aşağıdakilerin hangisinde ek fiil cümleye yay ayraç içinde verilen anlamı katmamıştır? Şehir dışından gelen misafirleri terminalde karşılamalıydın. Geçmişte yapılması gereken zorunluluk. Evet, bu anlamda kullanılmıştır. Ben çocukken her yaz tatilinde babaannemlerin yazlığına giderdik. Demek ki artık gitmiyorlar. Terk edilmiş bir alışkanlık var. Bu da doğrudur. Bahçıvan bahar gelince bütün çiçeklerin topraklarını değiştirmiştir. Burada olasılık ihtimal anlamı katmış. Oysa parantez içinde küçümseme denilmiş. Yani buradaki anlam yanlış verilmiştir. Bundan dolayı cevap C olacak.
Geçen hafta çocuklara bisiklet almaya gidecektik. Gidecektik gerçekleşmemiş niyettir. Demek ki gitmemişler. Öyle niyetlenmişler ama bu niyet gerçekleşmemiş. Parantez içindeki ifade doğrudur. C seçeneğinde yanlış verilmişti. Bundan dolayı 11 Ceyhan. Numaralanmış cümlelerin hangilerinde ek fiil şart kipiyle çekimlenmiş bir isim yoktur? Şart kipi ekini bilirsek sorunun yarısını yapmış oluruz. Şart kip eki SAS'dir. SAS almış kelimeleri tespit edeceğiz önce. Burada hastaysa, ikinci cümlede çalışırsan, üçüncü cümlede doğruysa ve dördüncü cümlede gitsem. Denilmişti ki ek fiilin şart kipiyle çekimlenmiş bir isim yoktur. Yani isim olmayanlar cevabımız olacak. Hastaysa isimdir. İsim soylu bir kelimeye gelmiştir. Yine doğruysa isimdir, doğru isimdir. Doğruysa da ismin yüklem olmuş halidir. Bu iki örnek olamaz. Çalışırsam çalışmak fiildir. Buradaki sağ ekini görebiliyoruz. Gitsem de yine sağ ekini, S ekini görebiliyoruz. Gitmek ve çalışmak fiil olduğu için cevabımız 2 ve 4 olacak. Bu da C seçeneğini gösteriyor. Şart kipiyle çekimlenmiş bir isim yoktur dediği için çalışmak ve gitmek de fiil olduğu için cevabımız 12C olacak.